Hazal Kaya geçtiğimiz gün evinde çektiği bir story'de maske takması dikkat çekmişti. Takipçilerinin neden evinde maske takıyorsun sorusuna Kaya, temaslıyım o yüzden evde maske takıyorum cevabını vermişti. Hazal Kaya sinema perdesinde ışıldayacak. Hazal Kaya yeni bir açıklamada daha bulundu. Oyuncu, şimdilik ailecek negatifiz. İki güne belli olacak ne olduğumuz. Aramızda bir pozitif varsa negatifleri bozmasın diye kapandık. Ama bit artık corona diye yazdı. Ali Atay'ın tweet'i ortalığı karıştırdı. Hazal Kaya hamile mi? Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece G C'ye link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adblock test.